Yaşasın demokrasi mücadelemiz! Yaşasın demokrasi mücadelemiz!
Devran dönecek!
AKP halka hesap
7 Şubat günü OHAL kapsamında yayınlanan 686 sayılı kanun hükmünde kararname ile 2585'i Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde, 330'u yükseköğretim kurumlarından olmak üzere toplamda 4464 kamu personeli tamamen siyasi ve idari karar ve tasarruflarla ne ile suçlandıklarını bilmeden ve savunma hakkı bile tanınmadan kamu görevinden yine ihraç edilmiştir. İhraç edilenler arasında Eğitim Sen Genel Sekreteri Mesut Fırat başta olmak üzere çeşitli şubelerimizden yönetici ve üyelerimizin bulunması, örgütlü mücadelemize yönelik özel bir tasfiye girişimi olarak dikkat çekmektedir. Siyasi iktidar başta ekonomi, iç ve dış politika alanı olmak üzere pek çok noktada içine düştüğü çıkmazların da etkisiyle kitlesel ihraçlar, açığa almalar, muhaliflere yönelik gözaltı ve tutuklamalar gibi hukuksuz, yasa dışı adımlar atarak kurmak istediği baskıcı ve otoriter rejim karşısında tehdit olarak gördüğü eğitim ve bilim emekçilerini ve bir bütünen kamu emekçilerini ve onların örgütlü mücadelesini hedef almıştır. Hükümet darbecilerle gerçek anlamda hesaplaşmayı bırakmıştır. Yıllardır eğitimin dinselleştirilmesine ve ticaretleştirilmesine direnen, laik bilimsel eğitimi savunan, emek, barış ve demokrasi mücadelesi yürüten eğitim emekçilerinden intikam alırcasına hareket etmektedir. Hükümet, yandaş medya ve yandaş sendikanın işbirliğiyle oluşturulan algı operasyonu ve açıkça iftira niteliği taşıyan suçlama ve hedef göstermeler sonucunda gerçekleştirilen açığa almalar açık bir yargısız infazdır ve hiçbir yasal hukuki dayanağı yoktur. Hükümet ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın da içinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın da çok iyi bildiği gibi hukuken somut delillere, yargı kararlarına, mevzuata uygun yürütülen idari soruşturmalara dayanmaktan uzak bir şekilde verilen tüm kararlar yasa dışıdır. Bu nedenle söz konusu operasyonun hukukla, adaletle, kamuda yaşanan kitlesel kıyımın hukuk ilkeleriyle açıklanacak hiçbir tarafı yoktur.
Kamuda yaşanan ihraçların niteliğine, ihraç edilenlere savunma hakkı bile tanınmamasına bakıldığında OHAL ve KHK'lara gerekçe olarak gösterilen darbecilerle mücadele söyleminin hiçbir şekilde gerçeği yansıtmadığı, kamuda siyasi iktidarın merkezinde olduğu büyük bir sivil darbe yaşandığı açıktır. 15 Temmuz'da darbe girişiminde bulunanlar ile darbeyle mücadele için yola çıkıp tüm muhalif kesimleri baskın altına almak için adımlar atanlar geçmişte olduğu gibi bugün de aynı hedefe doğru ilerlemekte. Mücadeleci sendikal çizgiyi savunan KESK'in yönetici üyeleri başta olmak üzere KESK ve bağlı sendikaların en mücadeleci sendikal kadroları iktidar eliyle tasfiye edilmektedir. Siyasal kimliklere göre yapılan fişlemeler, asılsız ihbarlar, sendikal husumet üzerinden yürütülen çalışmalar ile eğitim ve bilim emekçilerinin örgütlü mücadelesinin hedef alındığı açıktır. Hukukun en temel ilkelerini ayaklar altına alarak intikam hırsıyla KHK listelerini oluşturanlar ve hazırlanmasına katkı sunanların peşini asla bırakmayacağız. Kimlerin hangi amaçlarla bizleri sindirmek istediğini çok iyi biliyor, hukuksuz ihraçlara neden olanların hukuk karşısında mutlaka hesap vereceklerinden en küçük bir şüphe duymuyoruz. Hükümetin ve kamu yöneticilerinin kendilerini yargının yerine koyarak yargısız infaz yapmaları sonucunda kamu görevinden ihraç edilen ve açığa alınanlarla birlikte doğrudan ya da dolaylı olarak mağdur olanların sayısı 2 milyona yaklaşmıştır. Dolayısıyla iktidar eliyle kamuda gerçekleştirilen tarihin en kitlesel tasfiye hareketi sadece ihraç edilen kamu emekçilerini değil, tüm toplum kesimlerini yakından ilgilendirmektedir. Ülkemizin ve çocuklarımızın geleceğini karartmaya çalışan darbeci zihniyete karşı olan herkesi yaşanan zulme sessiz ve tepkisiz kalmamaya davet ediyoruz. Nereden ya da kimlerden gelirse gelsin, örgütlü mücadelemize hedef alan her türlü yasa dışı girişim ve saldırıya rağmen hukuksal ve örgütlü mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimiz bilinmelidir. Tüm halkımızı, öğrenci ve velilerimizi her türlü baskıya rağmen iktidara değil halka hizmet eden, gerçekten laik, bilimsel, eğitim ve demokratik bir ülke, barış ve kardeşlik ve aynı zamanda huzur içinde bir ülke için mücadele eden eğitim ve bilim emekçileri başta olmak üzere bütün KESK yönetici ve üyeleriyle dayanışmaya, birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Adıyaman KESK Meclisi.
Hayır! Barış hemen şimdi! Hayır! Barış hemen şimdi! Hayır! Barış hemen şimdi!